Bundan tatlıydı.
Bu nasıl da?
Lise. Özkan dedesiyle de böyle sohbet ediyor mu?
Tamam oğlum, bir şey yapmıyorum.
Hı.
He?
Hmm.
Ne diyorsun ya?
Anlamadım onu, anlamadım.
Anne güzel bir tane
Anahtar mı?
Bir şey diyor da.
Ama şeker gibiymiş. Ben de bu.
Çağrı. Ağzını sil al.
Tut, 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 o,
Çağrı.
Hı?
tut, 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 o.
Evet. Üç diyor.
Dur hele oğlum bir dur dur.
Hmm.
Silme silme, niye yine olacak.
Olacak da Çağatay koynuna aşağı aktı. Hı. Annem şurada koluna çok akıyor. Dur dur dur.
Os, os. Ay, tuttum ama ne?
Üşüdün mü?
Dur çocuğa videoya çekiyorum ben ya.
Üşüdün mü? Niye üşüdün anne?
<laughs>
Üşüttü mü karpuz? Ya? Ne yok?
Ama hepsini onu alma la. Ha bir seferde götürürüz işte, tamam, başka da yok.
Alabildiği, taş götürebildiğimiz kadar götürün mü? Kalmasın.
Anne benim ağzım.
Kovaları artık siz yaparsınız.
Anne.
Tamam.
Getirin kovalar.
Bir tane altımız nerede kadar çayla?
Babam bir kabaklar kalsın.
Nerede kadar anne?
Şu kapının girişinde bamya tohumu var.
Biz ağzımızı gözümüzü nerede bir tane hatta yapış yapış oldu çayı.
Baba o bamya at. Nevin nerede pürüzsüz bamya var.
Biz nerede yıkayacak değil mi anne?
Onlar kıllı bamya.
Sonra ben getiririm sana.
He? Kıllı bamya onlar.
Ben sana getiririm.
Aldım kız.
Lazer yapılmış.
Al, bir işine yaramaz. Kıllı bamya kim
Kalsın.
Kıllıyı
sevmiyor?
Ya bana peçete verir misin abla?
ne yapacağım baba? Kıllının modası kalmadı ki.
Bana peçete.
Hı.
Baba at, at onu.
Hı.
Anne.
Uğraştırma hiçbir yere.
Al.
Ağzım diyeceğim.
Tamam olsun al.
Nasıl da yedi, nasıl da yiyor canavar. Heh.
Ay elim diye elim de.
Tamam. Ay, elinde kendi.
Çılgın canavar, çılgın bebe.
Haydi. Hadi arkadaşlar.
Çılgın bebe.
Çağırdan değil şimdi üşüyeceğiz hadi.
Elmalar.